Evet arkadaşlar, sekizinci kere deniyorum. Umarım yine mesaj falan gelip de rahatsız etmez. Bugün sizlere dünyanın en kolay T N T fırlatıcısını göstereceğim. İhtiyacımız olan taş blok, üzerine bir redstone torch koyuyoruz ve şu şekilde yan taraftan çıkarıp aynı sistemi bir de böyle koyuyoruz. Ve bunu yan tarafa aldıktan sonra bunlardan üç tane olmasına özen gösteriyoruz. Ee, amacımız tabii ki görsel şölen. Evet, gördüğünüz gibi yanıp sönüyorlar. Ve daha sonra bunlardan bir tanesinin üstüne, özellikle ortadakini tavsiye ederiz. Yüksekçe bir kat çıktıktan sonra derhal elinize T N T'leri alıp Q'ya basmak suretiyle fırlatıyorsunuz. Şu an dünyanın en mükemmel, en basit T N T fırlatıcısını yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten T N T ve fırlatılıyor. Aşağıda da görsel bir şölen var. Ve bunları geri alabilirsiniz. Böyle. Peki bunları patlatarak fırlatabilir miyiz? Yine aynı sistemi kullanarak. Yukarıya çıkıyorsunuz. Neyse. Patlatarak fırlatmayı deniyorsunuz. Olmuyor.